Taş gibi hatun taciz değil.
Ne demek kız o?
Bilmiyorum, bu şekilde bir başlık var.
Oku bakayım.
Fenomen Mika Silovana'ya taş gibi hatun yazan Haydar Nazım G. beraat etti. Mahkeme ifadeyi cinsel taciz saymadı. Taş gibi hatun.
Kimmiş lan bu karı?
Vallahi bilmiyorum. Fenomen Mika Silovana. Burada.
Ha şurada. <laughs> Taş gibi hatun demiş buna. Hakim <laughs> ceza verip beraat mı etmiş?
Şey saymamış mı? Evet yani
O zaman herkes birbirine taş gibi hatun der, laf atar ya.
hoş değil ya. Taş gibi hatun.
Ama işte emsal var.
Ne öyle?
Taş gibi hatun dediğinde birine demek ki ceza.
Böyle bir iltifat olabilir mi ya?
He?
Ha, çok güzel bir bayan dersiniz.
Sosyal medyada yazmış ama. Öyle değil mi içeriğinde?
Ha, sosyal medyada mı? Evet yani yazmış, evet, Haydar Nazım G. beraat etti mahkeme ifadeyi.
Salak. Bu taş gibi hatun dediğim bu mu?
Buymuş. Nasıl ithamlar acaba tacize giriyor onu öğrenmek lazım aslında.
Sen uyurken Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir sürü yasa kanun çıkıyor.
Bir dakika, taş gibisin demek taciz değilmiş.
Oku bakayım.
Sosyal medya fenomeni. Tamam, burayı okuduk. Savcılık Silovana'ya yönelik yaşlansan da giderin olur taş gibi hatunsun. Savcılık mı?
<laughs> Kızım haberi düzgün otur.
Hayır bir dakika.
Manyak. <laughs>
Savcılık Silovana'ya yönelik yaşlansan da giderin olur taş gibi hatunsun ifadesini kullanan şüphelinin, şüpheli kullanmış bu ifadeyi, <laughs> cinsel taciz suçundan 3 aydan 2 yıla kadar hapsini istedi. Aferin bak sayın savcımız istemiş.
Savcı istemiş. Mahkeme önemli kızım.
Ya.
İddianame hazırlanmış savcı da mahkemeden bakalım karar ne çıkacak.
İstanbul Asliye Ceza Mahkemesi'nde efendim şöyle yazıyor. Yargılanan zanlı söz konusu paylaşımı hatırlamadığını söyledi. O kadar çok hatuna yazdı ki belki acaba hangisine diye düşünüyordur. Niye yazar ki? Devam edelim. Mahkeme suçun unsuru oluşmadığına hükmederek sanığın beraatine karar verdi. Gerekçeli kararda kamuya mal olmuş fenomen kişilere karşı yazılacak yorum ve eleştirilerin sert, incitici ve ağır olabileceği bilinmektedir denildi.
<laughs> Ya oğlum sen de şunu kaldır. Ben Ayten'e baktığımda karıya bakıyormuşum gibi geliyor. Sana bakıyorum ben <laughs> ona bakıyormuş gibi gözüküyor. <laughs>
Devam edelim. Yani bilemiyorum.
Ay, ay.